Arkadaşlar, bugün size sizden gelen yorumları okuyoruz. Başlayalım. Şimdi YouTube'a gelelim. Bir yerde çektiğim olması lazım arkadaşlar. O kadar uğraştık yani. Sonunda bir şey yok ki. Uğraştık. Emeğe saygı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Neredeydi lan? Soru cevap. Sorular gelsin. Neyle edit yapıyorum, video show mu? Evet, video show'la edit yapıyorum. O yüzden de nasıl ekran videosu çekiyorsun? Bundan video çeker misin? Zaten videoda sorularınızı cevaplıyorum. Şimdi Mobizen'e giriyorsunuz. Arkadaşlar, burada tutanak ekran çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ben de bu video sayıyor ya göre de şu durdurma şeyinin altında. Oradan videoya basıp ilk önce butona basacaksınız. Sonra da bu kare olan yerde video çek kamera şeyi çıkacak, ona basacaksınız. Öyle oluyor. Sorusu için teşekkürler. Cevabı da verdim. Kaç yaşındasın ve skin nasıl yapılır? Yaşım 12. Skin kendim Skin Talker for Minecraft'tan yapıyorum. Bunun Minecraft'ta yani galeriye götürmesi biraz zor oluyor. Bir gün sürebiliyor. Şansınıza belki birkaç dakika sürebiliyor. O belli olmaz ama ben bunu kullanıyorum. İstersen skin editör yazıp orada mavi bir tane kılıç var. Ondan yapabilirsin ama ben de arama yerine basınca oyun atıyor. Skin de yapamıyor. O yüzden onu kullanıyorum. Bunu basayım. Abi tatilde Bilal Oyunda kanalıma video atacağım. Sen de video çekmek istiyorum. Çekebilirsin. Nasıl canlı yayın yapıyorum? Herkes bunu soruyor ama canlı yayında arkadaşlar tabletiniz çok kasıyor. Yani baya baya kasıyor. Show'a geliyorsunuz. Tabii show root istiyor. Hangout falan ondan da yapabiliyorsunuz. Şuradan canlı yayın yazıyor. Ona basıp canlı yayına hangi oyunu seçeceğim, sadece ona girebiliyorsun. Öyle. Tabletini tanıtır mısın? Ve sorun, nasıl mod yüklüyorsun? Mod yükleyemiyorum. Ama mod yüklemek için Mods for Minecraft yazınca oradan bir günde bir o günü değişti. İki günde bir yeni mod geliyor. Bunu göstereceğim. Tabletim Galaxy Samsung Tab 4. Samsung Galaxy Tab 4.
Bana skin yapar mısın? Cyborg ismini nereden buldun? Cyborg şimdi benim bildiğim çok güzel bir oyun vardı. Hatta oyunu yazalım. Raiden. Burada Raider diye bir adam vardı. Onda işte adamı Cyborg'a dönüştürüyorlardı. Bana da Cyborg ismi güzel geldi. Kanalda Cyborg oyunda yaptım. Skype'ın nedir? Skype. Hepiniz görün. Zaten bana çok Skype nedir diye soranlarınız olmuş. Hazır oyunda alt 11. Orada görmeniz lazım. Şimdi zaten gülmeden ölürsün canım. Bir dakika abi, şurayı yanlış. Evet. Skype'ı gördünüz abi. Hepiniz şu soruyu kapat. Skin Toolkit'i kapat. Tamam. Neyse arkadaşlar, soru cevap bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı lütfen. Ve hoşçakalın. Hoşçakalın.